Halde bilmiyorum diyeceğim.
Bilmiyorsun ki, bilmiyorsun.
Demeyeceğim zaten.
Bilmiyorsun. Kelime-i şehadet anlamını söyle bakayım.
Ne kelime şehadet?
Kelime-i şehadetin anlamını söyle bakayım, ne anlama geliyor?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve resulü. Ne anlamına geliyor?
Anlamı, anlamı ne?
Nasıl ne yani?
Anlamı ne? Türkçesini söyle bakayım.
Dalga mı geçiyorsun sen kardeşim bunun anlamına geldiğine? Ben bilmiyorum. Hadi sen bana sor o zaman.
Bilmiyor abi.
Tamam. Doğalgazın yoktu, bilmiyorum, çayın yoktu, şeker yoktu. İnsan bir ekmek bulamıyordu.
Fırın yoktu dedi Erdoğan.
Fırın mı yoktu? E, tam, tamam o zaman doğru söylüyor.
Erdoğan dedi fırın yoktu.
Evet, fırın yoktu o zaman.
Fırın da yoktu.
Evet.
Buzdolabı?
Buzdolabı vardı ama kaç kişi de vardı?
Buzdolabı da yoktu.
Kaç kişi de vardı? Abicim bak sana anlat.
Biz şu anda teknolojinin gelişmişliğinden faydalanıyoruz yani. Telefonudu, televizyonuydu.
Ne yani?
Ama yani bu, bu geliş...
Televizyonu da mı Tayyip Erdoğan çıkardı?
Ne kadar olmalı asgari ücret?
Abi asgari ücret vallahi sana bir şey diyeyim mi? Bu devirde otuz da olsa kırk da olsa yetmez. Çünkü niye biliyor musun abi? Ben yurt dışından geliyorum. yedi aydır gelmişim. Şey yedi ay orada kaldım. on gündür yirmi gündür gelmişim. yedi aydır orada zam yok. yirmi kuruş zam yaptılar. İsyana, isyan yaptı millet, sokağa çıktı. Ama Türkiye'de her gün zam, elektriğe zam, ekmeğe zam, suya zam. Yani bunların önüne geçilmesi lazım. Yani bu halkı düşünen yok. Ne diyor? Porsiyonlarınızı küçültün. Ama kendileri sarayda yaşıyorlar. Elektrikleri açık yedi yirmi dört, kendi çevresindeki kendi yoldaşlarının cebini dolduruyorlar ama halkı düşünmüyorlar. Ha. Abi sana bir şey diyeyim mi? Yani bu ülkede olan yolsuzluklar sana bir şey diyeyim mi? Eğer yolsuzluk olmasaydı bizim toprağımız hepsi altındı. Ama nedir? Devlet büyüklerimiz sağ olsun kendilerini düşünüyor, insanları düşünmüyor. Nedir? Şimdi senin evinde ekmeğin var ama benim olmayabilir. Benim evimde ekmek var, onun olmayabilir. Benim evim olabilir, onun ekmeği olmayabilir. Ya da şöyle bir durum var. Hani herkes aynı değil. Benim evim olabilir ama öbürünün olmayabilir. Adam çalışıyor. E, eve mi versin? Ev kirası olmuş on beş milyar, on milyar. Nereden verecek? Nereden? Ya gidecek ek iş yapacak, ya başka şeyler yapacak, ya bir şey yapacak. Ne yapacak? Evde iki tane, üç tane çocuk var. Para olmasa nasıl geçinecek? Gururlu adam aç kalır ama gidip kimsenin kapısını çalmaz. E bu devirde kim kime hak veriyor? E şu an ne kardeşlik kalmış, ne akrabalık kalmış, ne komşuluk kalmış, hiçbir şey kalmamış. Herkes kendini kurtarma derdinde. Yani insanlık kalmamış abi. Yani ben öyle bir şey yapıyorum, düşünüyorum, diyorum ki zamanı gelecek. Kıyametin alametleri, insanlar birbirlerine girecek. Para için insanlar birbirini vuruyor. Öyle bir devirdeyiz ki Allah sonumuzu hayır etsin. Ama kimse kimsenin umurunda değil. Ben aç kalmışım, sen aç kalmışsın. Herkes kendini kurtarmanın peşinde. İnsanlar da haklı. Nereye kadar yetiştirecek?
Erdoğan da açıklama yaptı. Türk lirası artık değer kaybetmeyecek dedi.
Abi nasıl kaybetmeyecek?
Değeri kaldı mı?
T L'nin bir T L şeyi yok. Abi şu an T L'nin neye zararı var? Yüksek bazlı para olmadığı için ya da kendi ülkesinden başka ülkede geçmediği için değersiz para.
O zaman yapsalardı şimdiye kadar niye yapmadılar abi? Ben inanmıyorum. Anladın mı? Bir tek inandığım şey var, Allah'tır. Yani öyle insanlar olması lazım ki halka arkasından dua ettirecek insanlar olması lazım, anladın mı abi? Gittiği zaman arkasından herkes bir Fatih okusun. Kimse küfür etmesin, anladın mı? Ben de gencim, bak ben de bekarım. E ben evlenmem lazım, benim geleceğim var, çoluğum çocuğum var. Ben hakkımı helal etmiyorum. Kim benim hakkımı yemişse haram olsun. Ha, ben kimseden de bir şey istemiyorum. Ve ben asgari ücrete de çalışmam abi bu devirde. Çalışmam abi, asgari ücret on bir milyar, ben günde bin, bin lira yiyorum. Neyime, neyime yetecek abi? Bir gidiyorsun bir yemek yeme beş yüz lira. Ama herkes bunu yemiyor. En kötü bir yemek beş yüz lira. E, adam asgari ücret çalışacak. E, ya çocuğuna yedirecek, ya yemeyecek, ya da kısacak. Yani bir şey görecek, on tane şeyden birini alacak. Hani nerede bu millet? Hani nerede devletin arkasında insanlar? Yok. Hepsi laf. Anladın mı abi? Kuru kalabalık.
Teşekkür. Abi asgari ücret ne kadar olmalı sence?
Vallahi baboş, asgari ücret otuz bin de olsa yetmez. Bu enflasyona yetmez.
Neden abi?
Abi her gün her şeye zam geliyor.
Yüksek mi enflasyon?
Abi yüzde altmış yetmiş diyor ya, yüzde yüz elliden aşağı enflasyon yok şu an. Yani. Allah bu millete yardım etsin.
Amin eder mi abi peki?
Vallahi Allah akıl beyin vermiş de bizim Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları o beyni kullanmıyor. Maalesef kullanmıyor.
Neden sandıkta beynini kullan beynini sandıkta kullanmıyorlar mı?
Abi kullansalardı zaten ülke, bu adam gelmiş iki binde iki bin birde doları bir liradan almış otuz lira yapmış. Dolar otuz kat fakirleşmişsin. otuz kat yerin dibine girmişsin. Hala bu hala hala bu ülke hala bu ülke bu adam Cumhurbaşkanlığı ben hayret ediyorum yani. Yani.
Nasıl düzeleceğiz peki?
Abi aklını kullanacağım. Başka yolu yok. Yani bu bu hükümet gitmediği sürece daha yerin dibine batacağız. Daha kötü olacağız. Bakın. Nisan'dan sonra Nisan'dan sonra daha kötü olacağız. Daha ya bugünlerimizi de arayacağız. Emin olun buna.
Teşekkür. Asgari ücret ne kadar olmalı abi?
Abi asgari ücretin normal şartlarda ben belli devletin e, çalışanları, kurumları belli zaten memurları. Ha biz onlardan iyi biliyorsak o zaman onlar niye o zaman başlardalar? Ha, bu insanların hepsi diyor ki ben bilirim, ben ben bilmiyorum.
Sen bilmiyor musun abi? Neden bilmiyorsun abi?
Ha, bilmediğim bir şey varsa bilmiyorum. Ha biliyorsam da bilmiyorum diyen bir şeyde değil miyiz yani? Hangi ümmette yaşıyoruz? Hangi devirde yaşıyoruz? Onu bir insanlar biliyor. Bundan kaç yıl öncesinde dolar kaç liraydı? Şimdi diyorlar ki dolar iki bin yirmi birde kaç liraydı? bir liraymış da şu anda otuz lira. E tamam da ondan önceki yaşadığın hayat ne kadardı? Doğalgazın yoktu, bilmem çayın yoktu, şeker yoktu. İnsan bir ekmek bulamıyordu.
Fırın yoktu dedi Erdoğan.
Fırın mı yoktu? E tam, tamam o zaman doğru söylüyor.
Erdoğan dedi fırın yoktu.
Eğer fırın yoktu o zaman.
Fırın da yoktu.
Evet.
Buzdolabı?
Buzdolabı vardı ama kaç kişi de vardı?
Buzdolabı da yoktu.
Kaç kişi de vardı?
Ya bırakın bu işleri ya.
Abicim bak sana anlatayım mı? Ben doksan
Abi bu hükümetten önce buzdolabı fırın yok muydu?
Ne diyorsun var tabii ya.
Olmaz olur mu ya?
E yok diyor abi.
Kim diyor?
Bu arkadaş ustam.
Renkli televizyon kaç kişi de vardı?
Ne, ne, benim evimde vardı kardeşim.
Köyde, köyde kaç kişi televizyon vardı?
Benim evimde vardı kardeşim.
Sen hangi köyden geldin?
Ben Urfalıyım abi.
Urfa'da yok muydu televizyon?
Vardı ama kaç evde vardı?
Sende yok muydu?
Kaç evde vardı? Kaç evde vardı? Bana bir söyle.
Kaç evde vardı?
Bir kişi de vardı.
bin dokuz yüz altmış dörtte ben Van'da
Yüz kişiden bir kişi vardı.
bin dokuz yüz altmış dört diyor abi.
benim vardı. İşte Van'daydım ben, vardı.
Abicim bak bir kişi de vardı.
Nasıl abicim?
Bir kişi de vardı diyorum.
Nasıl bir kişi vardı olur mu?
On kişiden bir kişi de vardı.
O, o, olur mu şey ya?
Şu anda bak şu anda şu anda on
<laughs>
Urfalı ama abi.
evde abi şu anda on evde on tane şey dolap var.
Ya nasıl olsun ya? <laughs>
Buzdolabı var. on tane tele...
Ya tabii tabii canım tabii.
Niye yani? Hani şey diyordunuz?
O zaman yirmi beş nüfusu, bugün seksen üç bin nüfus.
İmkansızlık diyordunuz.
Olur mu şey ya?
Abicim nüfusunu sen deme. Nüfus her zaman değişmez.
Nasıl değişmez?
Ne, nüfus her zaman artar ya. Nüfus değişmesini geç.
Sen kaç yaşındasın usta?
Ben otuz yaşındayım.
otuz yaşındasın.
Evet otuz yaşındayım.
dokuz yaşında yok muydu televizyonunuz?
Yoktu. Abicim anlamıyorsunuz galiba siz.
Kardeş Allah senin yardımcısı olsun. Başka hiçbir şey demiyorum.
Abi sen sen bildiğin yoldan devam et abi.
Allah senin yardımcısı olsun.
Ben sana diyorum ki on evde bir kişi de vardı diyorum. Sen anlamıyorsun.
Ya televizyonu lüks olarak mı görüyorsun kardeşim?
O zaman teknoloji o kadar gelişkin değildi ki.
Bu bir ihtiyaç.
Biz şu anda teknolojinin gelişmişliğinden faydalanıyoruz yani.
Sen ki
Telefonudu, televizyonuydu.
işte bunu inkar ediyor insanlar. Bunu şu anda inkar
Ne yani?
Ama yani bu bu gelişmiş
Televizyonu da mı Tayyip Erdoğan çıkardı? Allah'ına kurban.
çıkarttı. Sen mi çıkarttın?
Ya çıldıracağım.
Kim çıkardı abi?
Sen mi çıkardın?
düzeyini göstermiyor.
Ya saçma sapan konuşuyorsun ya, Allah'ını seveyim ya.
Ha.
Abi sen var ya şu anda var ya yani şeyi
Bugün televizyon olan zengin
Ya televizyonu bile
anlamıyorsun ya diyorum.
mi Allah aşkına ya?
Tayyip Erdoğan çıkardı diyorsun. Sen nasıl bir adamsın ya? Kardeş kafanı kullan
Abicim ben de sana
Telefonu olan zengin.
biraz ya.
diyorum yirmi beş sene önce kaç kişide televizyon vardı? Kaç kişi adam akıllı telefon vardı?
Teknoloji ilerledi artık.
Evet, bu teknoloji sayesinde oldu.
Uyanın, uyanın, uyanın. Bu ihtiyaç hayır senin de cebinde var.
Onlar yapmadı yani bunu.
yirmi sene önce de teknoloji yok muydu?
Yoktu, evet yoktu.
Yoktu kardeşim, yoktu. Allah Allah.
Anlamı seversen. E şimdi
Ya
Ya Türkiye yoktu
Ha.
sen nerede yaşıyorsun ya?
yirmi sene önce.
Nerede yaşıyorsun?
Türkiye yoktu. Tayyip Erdoğan'la Türkiye oldu ya.
Bak bak abla ne oluyor?
Sen ne diyorsun?
yirmi sene önce Türkiye yoktu diyorsun.
Yoktu, yoktu.
Avrupa'ya
Yoktu. Onun sayesinde Türkiye oldu.
yoktu değil mi?
Türkiye'nin
Ben doğru, ben de sana aynı fikirde söylüyorum zaten.
ya a,
Doğru söylüyorsun.
Türkiye vardı, Türkiye yok o.
biliyor musun?
Ben bu konuşmamdan bilmiyorum ha. Siz biliyorsunuz.
Biliyorsa biliyorsan kitap oku.
Senede Türkiye silindi.
Ben sana başka
Ha.
Silindi, bitti yani.
hiçbir şey demiyorum.
Başka bir tavsiyeniz başka
Bak yoktu diyor ya.
Türkiye'yi bitirdiler onların
Ben şuradan atacağım kendimi şimdi.
Ya
sayesinde.
Gidiyor sahile atacağım.
abla o da bir o da bir şey mi?
Abi Cumhuriyeti kim kurdu?
bilmiyorum. Başka bir tavsiyeniz var mı?
Ya işte aynen
Kitap oku yavrum, kitap oku.
Başka bir tavsiyeniz yok.
aynen.
Ben de sana diyorum bak ben de sana ben de sana bak bir saniye.
Kitap nedir biliyor musun?
Ben de bir sana bir söyleyeceğim.
Bak kitap nedir biliyor musun?
Ya
Ben de bir şey söyleyeceğim size.
Bak o kadar özel bir şey söylüyorum ki sana.
bir insanın kitap okuması gerekmez bu kadar basit şeyleri bilmek için ya.
Bana bir kitap okuyun dediniz değil mi?
Evet.
Ben o kitap okumasını biliyorum ama ben de size bir kitap okuyun diyorum.
Yanlış kitap oku.
Kur'an-ı Kerim'i okuyun.
Ben
İkra
Kur'an-ı Kerim
Aklını,
bak, ikra
okuyorum zaten.
okuyorum zaten kardeş.
oku diyor.
Ben okuyorum.
insan aklını mantığını
İlk ayetini sana söylüyorum.
Bak ben sana Yasin, ben sana Yasin'i ezbere okuyayım.
kullanacak yani. İnsan cahil olabilir ya.
Anlamayacaksın.
Bak, bak ne diyorum.
Cahil olabilir, okumayabilir.
Ben sana bak ne diyeceğim.
Kur'an okumuyor millet.
Ben sana Yas Yasin
Abi nerede okuyan? Okuyan o iki, e, ikinci ayet sen bırak şimdi onu.
İkinci ayet söyle bakayım. İkra bismillahirrahmanirrahim. Öbür ikinci ayet söyle bakayım. Tamam mı? İkinci ayet söyle.
Ben sana onu bırak şimdi.
Ben de sana diyorum ikinci ayeti söyle bakayım.
Ben söylemeyeceğim ikinci ayeti. Ben bilmiyorum. Bak bildim halde bilmiyorum diyeceğim.
Helake insane min helak de bakayım.
Bak bildim halde bilmiyorum diyeceğim.
Bilmiyorsun ki, bilmiyorsun.
Demeyeceğim zaten.
Bilmiyorsun. Kelime işareti anlamını söyle bakayım.
Ne kelime şehadeti?
Kelime işareti anlamını söyle bakayım, ne anlama geliyor?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve resulü. Ne anlamına geliyor?
Anlamı, anlamı ne?
Nasıl ne yani?
Anlamı ne? Türkçesini söyle bakayım.
Dalga mı geçiyorsun sen kardeşim, bunun anlamına geldi ne?
Ben bilmiyorum. Hadi sen bana sor o zaman.
Bilmiyor abi.
Tamam bilmiyorum işte bana öğret diyorum ben.
Aha.
Hadi çok biliyorsun ki.
İşte ezberci kafalarla bu hale geldik.
Bak.
Allah'tan başka ilah yoktur demek.
Muhammed Allah'ın Resulüdür. Allah'tan başka Resul yoktur. Bak bilmiyorsun bak.
Onu bilmiyorsun
Anlamlarını
Ama bak.
abi.
nereye getiriyorsunuz?
Bak ben Kur'an'ı da okuyorum.
Anlamlarını bir kere.
Kardeşim anlamını bilmiyorsun diyorum ben sana.
De biliyorum. Hepsini biliyorum. Ama şuram çalışıyor. Bak. Bak aklı.
Bunlar,
Bak çok gençsin.
Yoksa Kur'an'ı tek sen
Çok
bunlar
mi okuyorsun?
gençsin.
Tanrı'ya
Ben Kur'an okumuyorum.
Kur'an senin mi?
Tamam siz biliyorsunuz da okuyun.
Sen Kur'an senin mi? Yok Kur'an senin mi?
Bak bir size şey bak.
ülkeye.
Kur'an senin mi? Din senin mi ya? Allah Allah saygı.
Bak çelişkiye çok gidiyorsunuz.
Ya dinsiz ilan ediyor ya.
Çok çelişkiye gidiyorsunuz.
Dinsiz ilan ediyorsun ya halkı.
Ben kimseye diss yapmıyorum.
Edemezsin, edemezsin.
Ya diyor ki Kur'an okuyun diyor.
Ben okuyorum zaten.
Herkes kendi bacağında asılır.
Kur'an bizim bugünkü sorunlarımıza cevap vermiyor ki.
Ben de okuyorum. Ben ibadetimi de
Çağ,
Kur'an'ın ne
yapıyorum.
çağın çok dışında kalmış Kur'an.
alakası var ya? Abi çıldır.
Kur'an okumakla sorunları çözmüyoruz yani, çözemiyoruz ki, öyle değil mi?
Böyle adamlar oy kullanıyor kardeş.
Yani evet yani.
Böyle insanlar oy kullanıyor işte.
İşte bu, bu insanların bu zaaflarını kullanıyorlar, dini duygularını kullanıyorlar ve insanları kandırıyorlar, soyuyorlar.
Türkiye yoktu diyor ya. Bunlar niye bizim ülkemizde yaşıyor? Ben bunu anlamıyorum.
Tarikatlarla birlikte, birlikte yapıyorlar bu işi. Ve bizim gibi insanlar da böyle işte bakıyoruz biz de. Elimizden bir şey gelmiyor, yapabileceğimiz bir şey yok. Sadece oy kullanıyoruz ama biz tepkimizi göstermek zorundayız. Yani ne bileyim bir sürü yapılacak şey var ama halk da biraz e, sorumsuz, rahat. Yani ilgilenmiyor. Birlikte bir yürüyüş yapılabilir yani, öyle değil mi? Tepki yürüyüşü yapılabilir, ne bileyim yani şimdi gelmiş şey zaten asgari ücret, yani açlık sınırı zaten tahmin ediyorum e, yoksulluk sınırı kırk bin liraya falan şey yaptı, e, kırk bin lira. Düşünün yani kırk bin lira almayan bir insan ne yapar ya? Nasıl yaşar yani? Öyle değil mi?
Teşekkür ederim.